Arkadaşlar merhaba, ben Özgür. Şu an e, Binary Book'ta, ikili kitapta yeni bir yatırım videosuyla karşı karşıyasınız. Şimdi turbo seçeneğine tıkladık. Devamlı yatırım yaptığımız Euro dolarda bakın şöyle bir durum söz konusu. beş dakikaya tıklayalım. Trend iniş trendi gözüktüğü halde yatırımcılar şu alım üzerinde duruyorlar. Dolayısıyla bunu tercih etmiyorum arkadaşlar. Yani bunun birbirini tutması gerekiyor. Bunun yukarı, bunun da yukarı ise aynı paralel olması gerektiğini düşünüyoruz. Hatta bir de Bollinger bandından bakalım. Alım göstermiş. Ama ben mümkünse e, trendin de yukarı doğru olmasını bekliyordum. Beklerim daha doğrusu. Mesela Avusturya dolarıyla Amerikan dolarına bakalım. Yatırımcılar alım yapmış. Göreceli bir alım var ama daha net bir trend arıyoruz. Amerikan doları Japon yeninde düşüş var. Trend yönü olarak düşüş. Yatırımcılar alım yapmışlar. İşte aradığımız trendi bulduk. Trend yönü aşağıda, yatırımcılar da e, satım yönüne tercihlerini yapmışlar. Biraz fiyatı da takip edelim. beş dolardan bakalım. Yatırımımızı yaptık, onayladık. Bu arada da e, trend analizlerinden, ücretsiz verilen trend analizlerinden, indikatörlerden de kontrol edelim. Şunu da ayarlayalım şeye göre, yukarıdakine göre. Euro Japon yeni.
Biraz gezdik dikkat ettiğiniz gibi değerli arkadaşlar. Ve kendimize uygun olan çifti gördük. Saniyeler geçiyor. Şu an bu beş dolar rahatlıkla kazandı, görüyorsunuz. Çok büyük farkla üç buçuk dolar hanemize yazıldı. Trend analizine bir de moving average'e bakalım. Bunlar otomatik size sunuluyor. Ücretsiz. O da satım gösteriyor. Her şey satım yönüne doğru. Peki biz de beş dolarla yine satım yönüne doğru takasımızı koyduk. Şöyle daha net görebilirsiniz burada. O da satım öngördü gördüğünüz gibi. Trend yatırımcı seçimiyle trend yönünün eşdeğer olmasını istiyoruz. İlk adımı kaybetti. İkinci adım olarak yirmi beş dolar koydum. Kazanırsa kırk iki buçuk dolar alacak. yüzde yetmiş geri ödeme teklif ediyor çünkü. <clears throat> Şu anlarda her şey yolunda gidiyor görüyorsunuz. sekiz yüz otuz altı, sekiz yüz sekiz. Son on üç saniye kala pozisyonu aldığı kesinlik kazandı.
Ara sıra indikatörlere de bakıyorum. Bu firmada bu ücretsiz sunuluyor. Hemen sol tarafta, platformun sol köşesinde, küçük televizyonda. Ayrıyeten bir M T dört kullanmanıza da gerek kalmıyor. İleri düzeyde bir eğer kullanıcı değilseniz çok rahat işinizi görüyor arkadaşlar. beş dakikalık trend yine aşağıda görüyorsunuz. Tekrar başa döndük. Biraz fiyatı takip edebilirsiniz. Tekrar bir alım, şey satım yaptık. Bu ara diğer indikatörlere de bakabilirsiniz. Halen satım gösteriyor indikatörler. Ve fiyat da ona uygun hareket ediyor. Son iki üç saniye kaldı. İlk pozisyonu kaybetmişe benziyor. İkinci pozisyonu bizde açtık. Belki de aldı, bilmiyorum. Son anda bir kaybedilmiş, pardon. <coughs> Bakın ne kadar iniyor, görüyor musunuz? Henüz daha üçüncü adıma geçmedik arkadaşlar. Herhalde dikkat ediyorsunuz. Derece iniyor. İndikatörler arasında yoklayabilirsiniz. on saniye içerisinde grafiği tarar ve sonucu söyler. Satın. Peki. Tacirler de aynı yönde zaten takılıyorlar. Görüyorsunuz. Ben bu yöntemi anlattım arkadaşlar. Ücretsiz size kitap paylaştım. Gayet olumlu sonuçlar geliyor. Tarafıma dönüyor. bir, sıfır dedi ve bitti. kırk iki buçuk dolar kazanıldı.
on beş bin yüz yirmi iki dolar oldu. Arkadaşlar bakalım kaç dakika oldu. sekiz dakika olmuş. Kısa tutuyorum videolara sıkılıyorsunuz diye. Değerli arkadaşlar, alttaki linkleri takip edebilirsiniz. Ücretsiz kitabı indirebilirsiniz. Ayrıyeten arkadaşlar bu firmaya girebilirsiniz. Bu firmanın demo hesabı yok. Ee, direkt yatırımla başlanabiliyor. Ee, en az iki yüz elli dolarla yatırım yapılabiliyor. Evet arkadaşlar. Euro, Euro dolara tekrar bir bakalım. Sonra kapatalım. beş dakikalık para dilimi açtık. Yani görece bir düşüş ve alım riskle aynı yönde olmalarını istiyoruz. Trend yönü, tacir seçimi ve ücretsiz indikatörlerle bu adımları atabiliyoruz. İş pozisyonlarımız bu şekilde gözükmekte. on beş bin yüz yirmi iki dolar. Tekrar başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Alttaki linkleri takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.